Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün çoklu bes hesabı açarsak ne gibi faydalar elde edilebilir? Altın hesabını nasıl değerlendirebiliriz? Gibi konulardan bahsedeceğim. Çoklu bes hesabı açmak özellikle, yani bir ailesiniz, çoluk çocuğunuz var, işte eşiniz var. Çoklu bes hesabını nasıl kullanabilirsiniz? Ya da kendi üzerinize birkaç tane hesap açıp bunu avantaja nasıl çevirebiliriz? Bunun üzerine konuşmaya çalışacağım. Önce arkadaşlar kesintilerden falan bahsedip sonra çoklu bes hesabından açarsak neler olur Excel'de gösterelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bugüne kadar kendi hesabım üzerinden yine gösteriyorum. İlk videoyu çekmeye 2 ay önce başlamıştım. 220, 200 civarında bir hesabımız vardı. Şu an 227 oldu. Güzel artıyor. Fakat sorun şurada, kesintiler bizi yoracak. Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Size de onu anlatacağım. Şöyle anlatalım. Şu ana kadar ödediğim para bu. 114 milyar getirisi olmuş. Bu 114 milyar üzerinden 10 yılı geçersem benden %10 stopaj kesecekler. Yani şu an 11 milyar stopaj kesecekler. 114 milyar kazanmışım altın üzerinden, güzel, ama 10 milyar da stopaj kesecekler. Bakın devlet katkısı getirisi de 10 milyar. Aslında çok büyük bir kar yok. Yani 10 milyar kendileri kesiliyor, 10 milyar onlar veriyorlar. Aslında bir karım yok. Yani altına yatırsam daha iyi olurdu. Buradan anlayabiliyoruz. Aklınızda bu kısmı kalsın. Sonra bunu nasıl kâra çevireceğiz onu da anlatmaya çalışacağım. Evet, 114 milyarın 11 milyarını kesecekler. Devlet katkısında da 30 milyar civarında bir katkı verilmiş bana birikimlerle birlikte. Bunun da şu an %35'ini hak ediyorum 9 yıl olduğu için. %60'a çıkacak, 20 milyar olacak. 20 milyar devlet katkısı alacağım bir sene sonra ama 11 milyarda kesinti yapılacak. Bu kesintilerden nasıl kurtarabiliriz ya da daha aza nasıl düşürebiliriz? Bunun gibi şeyleri de anlatacağız arkadaşlar. Öncelikle bir Excel'i açalım, beraber bir bakalım. Nelerden bahsediyorum bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir şeyimiz olsun. Yine elimizde belli bir miktar para olsun arkadaşlar. Elimizde 100 gram altın demiştim. 100 liramız olsun. Bundan 9 yılda 10 yılda neler yapabiliriz biraz anlatayım arkadaşlar. Ve çoklu bes hesabında neler neler oluşabilecek onu da söyleyebilirim. Şöyle arkadaşlar, elimizde 100 lira varsa bunu şimdi yatırdığımızda 30 lira devlet katkısı veriyor. 60'tan üstünü vermiyor ama hani biz öyle sayalım. 2 senede yatırdığımızı varsayalım. 60 60 60 artı 40 yatırdık. 30 lira karşılığında verdi bize. 10 yılda bu altın hesabında olursa %800 kazandırdığında 900 lira 10 yıl sonra bize kazandırıyor. Ama 800 lira kazandırdığı için toplamda 800 lira kar ettiğimiz için 80 lirasını devlet kesiyor. Biraz da devlet katkı karından kazanıyoruz. 826 62 Toplamda 882 liramız oluyor 10 yıl sonunda. Aslında sadece altına yatırsaydık 900 lira kazanıyorduk. Ama bireysel yattık 882, yani zarar ettik arkadaşlar. Yani bir karı yok devlet katkısının. Şu manada baktığınızda. Bunun yerine bir de arkadaşlar diyelim ki 100 liramız yine var. 100 liramızı %10 faizden, yıllık %10 faizden faize yatırsaydınız ne olacaktı? Burada denklemini yazmışım arkadaşlar. %10 faizden ne kadar olurmuş? 10 yılda 259 milyarımız olurmuş arkadaşlar. %15 faizden ne kadar oluyor? 404 milyar. %20 faiz, yani bir aralar veriyordular bunu da korumalı mevduatlarda. %20 faizde de bu civarda bir fiyata ulaşıyor. 619 milyara ulaşıyor arkadaşlar. Yine bes kadar ya da altın kadar karlı değil dikkat ettiysen. Altın çünkü %800 kazandırmıştı. Yine altın daha fazla kazandırmış arkadaşlar. Bakın bu %10, %15, %20 bileşik faizle hesapladık. Şimdi buna göre yapılabilecek en iyi yatırım şu an altın alıp bankada tutmak. Bes de zararlı arkadaşlar. Peki bunu kâra nasıl çevireceğiz? Gelin biraz onu konuşalım arkadaşlar. Şöyle olsun. Bir tane altın hesabı açalım arkadaşlar. 90 liramızı oraya yatıralım. 10 milyarımızı da BES'i biriktirmek için yatıralım arkadaşlar. Yani bes hesabı açıp yavaş yavaş BES'e ekleyelim arkadaşlar. Şimdi 90 liramız 10 yılda 810 lira yapar %80 kazandırırsa, %800 kazandırırsa. Sonra son 4 yıla girerken arkadaşlar bu 810 liramızın 60 lirasını şu an devlet katkısı alabileceğiniz maksimum miktar 60 liraya, 60 lirasını son 4 yıla girerken ödemeye başlayalım. 60 lira ekleyelim, %18'ini alalım. 60 lira ekleyelim, %18'ini alalım. Her yıl bu artıyor. 60 olmaz mesela, bu sene 70 olabilir. Onu da düşünün de hani burası 50 ise burası 60 olacak, 60 ise 70 olacak. Öyle düşünün arkadaşlar. Son yıllara geliyorum artık, 10. yıla geliyorum ya da 30. yıla, hangi yılda çıkmak istiyorsanız. Çıkmak istediğiniz yıla göre arttırıyorsunuz bunu. Son yıllara gelirken bir de 60 yatırdım, bir de 60 yatırdım. Arkadaşlar bakın 3 tane 18 bin lira kazanmış oldum son 3 yılda 4 yılda yatırdığımda. Ha, devlet katkısını ne yaptım? Devlet katkısını daha da arttırdım. Burada 30 alacaktım. Burada bakın 18, 18, 36, 72 lira aldım onun yerine. Niye? Paramı altın hesabında tuttum ve daha çok kazanmaya başladım. Bir de tabii bunların getirileri de olacak son 4 yılda. Bunu da unutmayın. Getiriler de burada bakın getiri hesaplamıştık %120'den. Burada bu %120 olmaz, yani %60, %30 civarlarında olur son yıllar olduğu için. Bunların getirileri de olacak. O zaman ne oldu? Toplamda bir 810 liramız vardı. Bir de 120 lirada getirilerden kazandık. 930 gibi dedik. Tam hesap değil arkadaşlar. Bu yani mantığı anlayın diye. Yani aslında bu hibrit sistem diye anlattığımız hesap daha çok kazandırdı.
Şimdi bu 930 lira. Evet, bu da güzel kazandır. Şimdi çoklu hesabın karı ne arkadaşlar? Bundan olduğunu düşünün. Bir başka hesapta 2 yıl sonra açtığını düşünün. Bunun aynısından 2 yıl sonra kendi üzerinize ya da eşinizin üzerine ya da çocuğunuzun üzerine açtığını düşünün. Ona da aynı şekilde arkadaşlar son 4 yılda bu şeyleri 60-60 ödeyebilirsiniz. Ya da buradan çıktıktan sonra onu ödemeye başlarsınız. Bu sefer ne yaparsınız? 930'dan yine 60-60 ödediğiniz için yine 18-18 alırsınız. İşte eşinizin üzerine de alabilirsiniz. İkinci bir bireysel emekliliğiniz varsa ikinci bireysel emekliliğinizi alabilirsiniz. Böylelikle karınızı yine devlet katkısının %30'unun bir daha %30'unu almış oluyorsunuz ve paranızın da %30'unun bir daha %30'unu alırsınız. Hatta altın fonuna yatırdığınız için paranızın altın fonunun %30'unun %30'unu alırsınız. Kaç tane besiniz varsa o kadar çok kazanmanızı sağlar. Sıkıntı ne? Eğer eşiniz ve çocuğunuzu açtığınızda TC kimlik üzerinden olduğu için arkadaşlar aynı yıllarda yatırsanız 60 milyar alabilirsiniz %30'unu. Ama kendi hesabınıza, kendi üzerinize iki tane hesap açtığınızda aynı yıl birini 60 birini 60 yatırsanız bir tanesini alamazsınız arkadaşlar. Çünkü TC üzerinden hesaplanıp asgari ücretin yıllık asgari ücreti geçemiyor. Yani 60 milyarı bu sene üzerinden geçemiyorsunuz. Yani 120 lira yatırsanız size 60'ın karını veriyor. Diğer 60'ı bir dahaki seneye bırakıyor. Burası da aklımızda olsun arkadaşlar. Yani çoklu bes hesabı açmak güzel. Kendi üzerinize değil de yani eşinizin ya da çocuklarınız üzerinize açarsanız daha güzel ama o da olmazsa 3-4 yıl arayla 3-4 yıl arayla kendi üzerinize bir tane de değil de iki tane 3 tane bireysel emeklilik hesabı açarsanız devlet katkısından iki defa yararlanmış olacaksınız arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi kazançlar diliyorum.